Merhaba.
Merhaba. Ayağa kalkamıyorum da.
Problem değil.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet, seni dinliyorum.
Öyle bir <laughs> karşıladın ki hani böyle hesap soruyormuş gibi böyle.
<laughs> Yok yok.
Söyle bakayım, anlat.
Sonra ben anlatacağım çünkü.
Ya e, tabii ben bunu başlangıç olarak şey söylemek istiyorum. Nasılsın ilk başta onu bir şey yapalım.
İyiyim. Ben sordum sana.
Hı, ben de iyiyim.
İyisin.
Yani birazcık yorgunum bugün. Ee, ama haricinde her şey yolunda.
Alıştın mı eve?
Yani biraz evet alışabildim. Yani dünkünden daha iyi.
Kimi kendine yakın görüyorsun? Evden, erkeklerden.
Evden hala analiz içerisindeyim bakalım.
Hmm.
Ama yani herkes cana yakın, herkes iyi.
<laughs>
Yani bir sıkıntı yaşamadım.
Şey soracaktım. Sen gelmeden önce hani izlediğin için soruyorum. Erkeklerden kimi yakın görüyordun izlerken?
Ee, ya öyle bir yakınlığım o böyle öyle düşünmedim hiç ya. Böyle izliyordum. Şey, e, gelelim bizim konumuza.
Hı hı.
Şimdi ben yanlış anlamanı istemiyorum. Hani bu benim yani senin hakkında düşüncelerimi hani hiçbir şekilde e, değiştirmedi.
Hı hı.
Yani tabii ben seni tanıyaraktan e, bilmek istiyorum.
Hı hı.
Hani bu sadece hani bayağıdır bir ilişkin olmadığı için hani hani gelip e, kimdi? Ahmet yok. Bir farklı bir arkadaşla galiba bir e, tanışma tanışma yolundaydınız galiba.
Burak. Yok, şöyle ben anlatayım mı?
Evet.
Ee, ilk geldiğimde Burak dansa kaldırmıştı beni. Sonrasında Kırmızı Oda falan. Böyle bir iki, kaç gün birbirimizi izledik. Ama tanıma yoluna girmedik. Sonra karşılıklı olarak tanımama kararı aldık. Hiç o yola da girmeme kararı aldık. Sonra zaten Tansu geldi. Onunla başladı o.
Sebebi neydi peki?
Sonrasında olmamasının mı?
Evet, yani devam etmemesinin.
Ee, yani bana samimi gelmedi. O yüzden.
Yani senin yönünden. Sen ilerlettirmek istemedin.
O da o da enerji alamadığını söyledi benden. Karşılıklı yani. Ee, sonrasında Ahmet, Ahmet'le biz arkadaştık. Ee, sonrasında karakterini çok beğendim burada. Ee, sonra dedim hani Ahmet'i de tanımak isterim dedim. Sonra Ahmet yok aynen.
Ahmet yok tabii.
Tam böyle benimle ilgilenir gibi hissettiğim anda ee, farklı olaylar gelişti. Sibel'le Çağrı o sıra bir ayrılma aşamasına geçmişti. Onu falan Kırmızı Oda'ya çağırmıştı. O da öyle bitti.
Senin arkadaşın Sibel, senin tanışma yolunda olduğun birini Kırmızı Oda'ya çağırdı.
Haha, evet aynen. Ee, Ahmet istedi.
Ahmet Sibel'i çağırdı.
Hı hı.
Sonrasında o da öyle bitti.
Karakterini vermiştim bu arkadaş.
Evet, maalesef.
Bu <laughs> karakter <laughs> sonra anladım, tamam.
Sonra da nasıl haşladım ama. <laughs> Sonra Onur diye bir çocuk geldi. Dansa kaldırdı. Kırmızı Oda falan. Ondan hiçbir elektrik alamamıştım. Belli de etmiştim zaten. Onunla da olmadı. Sonra zaten Luca ile Ozan geldi. Ozan'la beni çok yakıştırdılar ama Ozan'la da arkadaşım. Kesinlikle olmayacağını söyledim. Öyle.
Ya işte hani böyle e, tamam buraya patladı tarzındaki hani şeyler hani böyle hani sanki hani böyle bir herkes <laughs> öyle hani adım atılmış adım atılmış hani sonradan ben böyle hani o, o tarzda bir şey.
Hayır ben... Mm-mm. O neden biliyor musun? Ozan'la Luca geldiğinde ben yeni damat adayı gelecek diye beklerken eskiler geldi ve bir hikayesi olan insanlar geldi.
Anladım.
Yani Luca Rotinda'yı bekliyordu.
Hı hı.
Ee, Ozan zaten yeni bir ilişkiden çıkmıştı ve arkadaşımdı. Ee, ben de ısrarla hani diyorum, benim hakkımı yediniz, yeni damat adayı nerede? Çok hevesli gözüktüğüm için belki de böyle gözüküyor olabilir. Böyle düşünüyorum ben.
Anladım. Yo zaten bu hani e, sabah sadece söylediğim bir şeydi yani yanlış anlama tabii ki hani bu senin e, ben e, tanıyarak bileceğim zaten bunları.
Hı hı. Evet.
O yüzden hiçbir sıkıntı yok yani.
Yani bu benim hikayem, bu buradaki.
Tabii bu birazcık bir başlangıcı yani sen al- bayağıdır buradasın.
Onun dışında
Hani daha farklı şeyler de olabilir, konuşabiliriz onları yani.
evet. Hı hı.
E, tabii daha fazla tanımak isterim yani. Neden olmasın?
Yani Ahmet'ten sonra ben dedim ben daha kimseyi tanımak istemiyorum. Yeni damat adayına karşı eğer bir şey hissedersem gelen damatlardan zaten ben
Bu ne zamandı peki Ahmet olayı?
bayağı oluyor.
Biliyor musun? Daha geçen gala.
İki hafta falan, üç hafta falan herhalde.
<laughs> Hmm, olmuş bayağı. Ondan sonra gelen ilk damat adayı ben miyim?
Gelen işte Onur oldu.
Onur muydu? Tamam.
Hı hı. Onu istemedim, elektrik alamadım.
Sonradan hı hı,
Sonra Ozan Luka, onlarla da olmadı. Sonra sen oldun. O yüzden belki de böyle oldu.
anladım.
Ama Onur'u unutuyorlar onlar. Çünkü Onur da vardı yani. Ona karşı bir şey istesem onunla da olabilirdim yani.
Ya sonuçta hissetseydin olurdu tabii ki yani öyle bir e, hani dediğim gibi benim için böyle bir sıkıntı yok yani.
Evet.
Sadece bilmek istedim yani sonuçta.
Ya bir de şöyle bir şey de var hani belki şöyle düşünebilirsin. Elenmemek için mi? Hani bunu da derler çünkü. Ee, öyle bir şey kesinlikle yok. Ben hep diyorum yani beni yazdıklarında bu haftada Öykü Hanım hatta şey dedi. Hani artık kırılmıyor musun? Hani dedi. Elenmek çok da yani umurumda değil. Ben aşkı bulmaya geldim. <laughs>
Doğru. Tamamdır. Şey yap.
Hoşça kal.